Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile daha birlikteyiz. Ben Samet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın yanılmıyorsam üçüncü bölümü galiba. üçüncü bölüm olması lazım arkadaşlar. Ve kaldığımız yerden, yani Skyblock üçüncü bölüm Skyblock kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar en son hiçbir şey yapmamıştık. Çok güzel. Adaya çok büyük katkılarda bulunmuştuk. Şimdi neler yaptığımı size kısaca göstereyim arkadaşlar. Çalıştım, cidden çalıştım. Yani e, görmüş olduğunuz gibi buraya bir bahçe yaptım. Buradan arkadaşlar şey yapacağım. E, market falan kuracağız ya. Misal arkadaşlar e, S V'lerde şöyle misal size para kasma taktiği söyleyeyim. S V'lerde çok para eden itemlerden biri elmadır. Neden? Çünkü bu e, ençli elma yapıldığı için arkadaşlar, hani e, bir sekiz sürümünde ençli elma var ya, bir, diğer iki sürümlerde kalktı. Ama var mı onlarda hala bilmiyorum ama kalktı diye hatırlıyorum. Yani sadece bulunabiliyor arkadaşlar, ben öyle biliyorum. Ama burada yapıldığı için çok değerli aslında. Yani tanesi e, kaça gidiyor? Yani çok çok yüksek fiyatlara gidiyor arkadaşlar. Belki bir milyon, belki de beş yüz bine gidiyordur. Emin değilim arkadaşlar. Ee, ve dediğim gibi işte kısaca para kasabilirsiniz. Şu kulaklık da bir kulağımda durmuyor arkadaş, delireceğim ya. Neyse. Ee, dediğim gibi arkadaşlar isterseniz öyle para kasabilirsiniz. Para kasma taktiği. Arkadaşlar ne yaptım diye sorarsanız, e, burası normalde ben burayı bir opsi yapayım dedim. Bura ana olarak kalacak. Ben burayı hiç kırmayacağım arkadaşlar. Buraları da elmas kaplayacağım. Görmüş olduğunuz gibi şu madenlerden elde ettiğim elmas blokları iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane elmas blok var arkadaşlar. Onları yere koydum. Hepsini yaptıkça koyacağım, koyacağım, koyacağım. Burası, bura şey olacak. Full elmas olacak. İşte burada yapılarımız falan olacak arkadaşlar. Bu da bir sonraki bölüm için mob spawner yapacağız bir sonraki bölümde. Onun için bir hazırlık yaptım arkadaşlar. Ne şimdi? Ee, neredeydi o? Ha, kumlar burada. E, pardon. Toprak burada arkadaşlar. Bugün ne yapacağım derseniz, bugün arkadaşlar tarla yapacağız. Ee, normalde ikinci bölümde tarla yapmamız gerekiyordu. Benim ikinci bölümde aklıma hiçbir şey gelmedi. Yani kasça, kastığım şeyleri göstereyim en azından, öyle yapalım ilk. İlk başlayarak öyle yapalım. Tam göstermedim. Tamam, bunları gördünüz arkadaşlar. Şimdi bakın. E, burası maden sandığı değil ama burada da işte, işte vote kutularından, aa vote demişken bugün kullanmadım. Neyse onu da alacağız arkadaşlar. E, vote kutulu, kutu anahtarları burada. Bunu yirmi tane falan yaparsam açarım herhalde. Öyle düşünüyorum arkadaşlar. Şunu event'ten aldım. Şunu da. Yani e, arkadaşlar Provanas'ta eventler var. Eventlerin saatleri de yazıyor arkadaşlar.
Aa, görev tamamladım. <laughs> Oğlum yanlışlıkla görev tamamladım. Ama ne verdi hiçbir fikrim yok. Bakın arkadaşlar, görevi ilerleme kat ettin diyor. Koşma görevini tamamladın. Günlük koşucu görevini tamamlamışım. Neyse. Ee, ne anlatıyordum lan ben? <laughs> Anlattığım şeyi unuttum. Ne anlatıyordum ben? Heh. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kırk üç tane şeyimiz var. Ee, <laughs> adını siz getirin. Yani kömür bloğumuz var. Kızıltaş bloğumuz var arkadaşlar. İki, e, bir stack artık kırk altı tane. İki stack, e, stack lacivert bloğumuz, yani lapis lazuliden yapılan bloğumuz var. E, şurada demir bloklarımız var. Altın bloğumuz var. Zümrüt var. Elmas bloğu neden yok diye sorarsanız arkadaşlar, anlattığım gibi şurada görmüş olduğunuz şeyi, Allah pardon. Şurada görmüş olduğunuz blokları yaptım. Ondan dolayı yok. Yok. Ee, kasacağım kasacağım duracağım. Şu kulaklıkta bir kulağımda dursa anasını avradını tövbe tövbe <laughs> şimdi ağzımı bozduracak ya. Heh. İsterseniz arkadaşlar çok uzatmadan hemen bir başlayalım. Ee, tarlayı nereye yapacağıma bir karar vermem lazım. Karşılıklı mı olsa nereye yapsam? Ya ben buraya bence spawner falan buraya bir şeyler yaparım. Tarlayı ben böyle yapayım diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle. Şuradan bir başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Ee, küçük bir tarla mı yapalım? Ee, tamam şöyle bir. Hop şöyle bir beş. beş yapalım arkadaşlar. Diyeceğim de yok, beş yapmasak mı ya? beş yapmayalım arkadaşlar. Burayı bir blok büyütelim. Ee, burayı da bir blok büyütelim aynen. Burayı da bir blok şöyle büyütelim arkadaşlar. Ha, kulaklık gibi ananı avradını söktüm attım neyse. Kulaklıkta size ses gelmesin diye takıyorum. Normalde ben kulaklıkla oyun oynamam arkadaşlar. Şimdi bakalım şu anda kaç oldu? iki, dört, beş. Aynen beş oldu. Şimdi arkadaşlar tam şu ortaya su koyuyoruz. Şuradan sınırsız suyumuzu yaptık. He, bu arada arkadaşlar adada değişikliğe de gittim tabii ki. Misal o görmüş olduğunuz suyu hallettim. Ee, bir de galiba ben burayı size göstermemiştim. Ee, bu kısımda da arkadaşlar şey yaptım. Şu lav aslında beş bloğu. Yani şu bloğu kırsam bir arkadan başlasam olur arkadaşlar. Şu ince lav misal şurayı kırdım mı yenisi oluşabiliyor. Ondan dolayı hiçbir sıkıntımız yok. Ee, istesem yapardım beş blok ama yapmayacağım arkadaşlar. İleriki zamanlarda Cobblestone Gener- Generator'ı da yapacağımız için arkadaşlar sıkıntı olmayacak. Yani Cobblestone Generator, Cobblestone makinesi anlamına, yani kırık taş makinesi anlamına geliyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Şimdi e, dediğim gibi onu yapacağım. Sonra otomatik ağaç üretip kıran bir makine varsa onu yapacağım. Sonra bal kabağı, karpuz otomatik toplayıcı makineler yapacağım arkadaşlar. Yani anlayacağınız paraya para demeyeceğiz. İksir makinesi falan yapacağız. Daha neler neler yapacağız. Bu seri devam edecek. İnşallah arkadaşlar bu serinin sonunu getirebilirim diye düşünüyorum. Ve dediğim gibi artık kaldığımız yerden M C'ye devam ediyoruz. Siz de alt taraftan kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bana desteklerinizi sunun ki böyle seriler sürekli gelsin. Şimdi Ee, tabii ki boş, biraz boş yaptık ama sizle konuşmuş oldum. Benim için bu iyi oldu tabii ki. Ee, şöyle sularımızı koyalım. Bu tarlayı da halledelim arkadaşlar. Sonra ekeceğimiz tohumlara geleceğiz. Yani ekeceğimiz tohumlarda işte e, karpuz ekmeyeceğim buraya. Patates ekerim, havuç ekerim, e, buğday falan ekerim herhalde arkadaşlar. Öyle yaparım diye düşünüyorum. Bir de acaba şunların tepesini... Allah kahretsin dur. Şunların tepesini kapatsam mı güzel gözükmüyor sanki. Ee, bilemedim. Şimdi bir bakalım arkadaşlar. Şurada bir çapamız vardı. Görevden aldığımız nerede? Heh, buldum. Tamam. Şimdi bu çapamızı aldık. Bakalım. Ee, normal tohum aldık. Bunları geç. Patates, havuç. Tamam. Bunları çoğaltırım arkadaşlar. Bu da şeker kamışı. Şeker kamışını da en sonuna ekelim arkadaşlar. Onları da çoğaltalım çünkü lazım olacak. Hop hop. Şöyle şeker kamışı. Tamam. Buğdayı şöyle kıralım. Buğdayı buraya ekelim. Sonra gelelim arkadaşlar. Havucu şöyle ek... Aa bir dakika. Dur lan. Tarlayı ben niye böyle yaptım ki? Bir dakika pardon arkadaşlar. Ben niye böyle yaptım oğlum tarlayı? Harbiden ben niye böyle yaptım ya tarlayı? Ben de çözemedim arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar bir de size ufak bir bilgi. E, şuradan da dörtlü yapacağım arkadaşlar. E, M C hakkında size bilgiler de vereyim arkadaşlar. Arkadaşlar şuraya bir su koyuyorsunuz ya, bir dakika göstereyim size. Şuraya bir su koyuyorsunuz ya arkadaşlar. Bu su dört bloğa kadar gidiyor. Yandan da dört blok, şuradan da, şuradan da, şuradan da dört bloğa kadar gidiyor arkadaşlar. Yani sade şöyle bir ortada, ortayı doldurduğunuzu düşünelim. Varsayalım arkadaşlar. Bakın misal burası bir, iki, üç, dört. Misal bakın burası dört oldu arkadaşlar. Buraya kadar gidecek, tamam mı? Ee, sonra bakalım devam etsin. Ee, burası kaç? bir, iki, üç, dört. Sonra arkadaşlar bu buraya kadar gidecek. Tarlayı görüyorsunuz değil mi? Sadece bir su arkadaşlar bu. Yani bu kadar. Ama galiba şöyle yapalım arkadaşlar. Tasarruf yapalım. Şuralardaki toprakları kıralım. Şey de yapabilirdim aslında. İşte bu dört blok gidiyor ya. Bir dört blok daha çekmek için falan da. O zaman çok büyük olur arkadaşlar. Bu tarla şimdilik bize yeter. Zaten çok fazla malzememiz yok. Kumu şuraya koyduk arkadaşlar. Tohumları şöyle yaklaştıralım. Yakına geçsinler. Giyasınlar. Sonra bunları da koyalım. Ee, seni şuraya ayıracağım. Ee, bunlar barut marut neyse bunlar aşağıda kalsın. Bu kazmalar. Tamam neyse buraları sonra düzenleyeceğiz arkadaşlar. İleride tabii ki sandık odası da yapacağız. Çünkü çok gerekecek sandık odası. Bu arada arkadaşlar e, demir zırh da yaptım. Demir zırh da bir sonraki bölüm için lazım olacak bize arkadaşlar. Neden diye sorarsanız demir zırhı taktık. Elmas kılıcımız var ve cehenneme gideceğiz.
Cehenneme gidiyorum. Geleceğim mi? <laughs> Tamam, gidiyoruz, hadi bakalım. Şimdi e, şöyle şuraya e, havuç mu ekeyim? Havuç ekmeyeyim. Tohum ekeyim. Tohum. Sonra buraya e, havuç. Tamam. Sonra şuraya patato. E, ama yok, pardon. Pat Allah. Ha, gitmedi, tamam. Patatoyu şuraya ekelim. Şunu yakın bir kısma ekeceğim arkadaşlar. Yani şey, şeker kamışı suyun dibinde büyüyor. He, bir bilgi daha vereyim arkadaşlar size. Şuraları bir kapatalım. Hop. Tamam. Ee, bir bilgi daha vereyim arkadaşlar hazır buradayken. Arkadaşlar şeker kamışı kumda da büyür. Toprakta da. Sadece yeter ki su olsun arkadaşlar. Su olduğu sürece bakın şu anda toprakta, toprakta da büyüyor. Kumda da büyür bu. Yani turuncu kum falan fark etmiyor arkadaşlar. Normal kumda büyüyor. Sıkıntı olmuyor yani. Görmüş olduğunuz gibi burada büyüyecek. Yalnız su olsun yanında yeter. Mesela suyun uzağına koyamazsınız. Görmüş olduğunuz gibi tıklıyorum. Şu anda bakın. Mouse'un sesini duyuyorsunuz. Ama kom-, koymuyor yani. Bakın susuyorum şu anda. Görmüş olduğunuz gibi koymuyor arkadaşlar. O da size ek bilgi olsun. Şimdi tamam, buralar hallettik. Buraları hallettik. Tamam, sıkıntımız kalmadı arkadaşlar. O zaman ne yapalım? Bu bölümde ne yaptık? Bu bölümde arkadaşlar tarlamızı bitirdik. Allah, ha, bozdum zannettim. Buradan belki bir kapak fotoğrafı falan bir şeyler alırım. Emin değilim tabii ki arkadaşlar. Neyse o zaman arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz alt taraftan kanalıma abone olup ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.
You see? What do you see?